Sahneye yerleştirilmiş olan sembol örnekleri birbirinden bağımsız boyutlandırılabilir. Renkleri, alfaları değiştirilebilir. Ancak bu tür özelliklerin değiştirilebilmesi için, örneğin renk özelliğinin değiştirilmesi için boya aracı kullanılmamaktadır. Şöyle gösterelim. Rengi değişmemektedir. Birbirlerinden bağımsız olarak değiştirilmesi için sahne üzerindeki örnek seçilir. Şöyle bir örneğimizi seçelim. Örnek seçildikten sonra renk değişikliği için Color Effect paneline gidiyoruz. Evet. Color Effect panelinde bir cismin ne kadar ışık alıp almadığını şöyle Brightness'tan görebiliyoruz. Artıralım ışığını. Yanımızda karanlık oluyor. Evet. Şöyle bırakalım. Diğer değer ise tint, yani renk tonudur. Bu değer sahne üzerindeki örneğe farklı bir renk katmaktadır. Şöyle seçelim. Kırmızıyı biraz artıralım. Şöyle göstereyim. Evet. Diğer seçeneğimize bakalım. Advanced. Advanced seçeneği kullanılarak bir örneğin içerisindeki kırmızı, yeşil ve mavi renklerini değiştirebiliriz. Şöyle yapalım. Okla biraz ilerletelim. Şekil A'da görüldüğü gibi seçtiğimiz seçeneklerin rengini buradan değiştirebiliyoruz. Diğer renkler değişmiyor. Evet. Bütün bir değişiklik yaptığımızda sahne içindeki örneklerimizin detaylarını koruyabiliriz. Diğer kullanılacak değer ise alfadır. Alfayı da deneyelim. Şu an yüzde saydamlığı. Alfa değerini azaltarak sayfa üzerindeki saydamlığı belirleyebiliyoruz.